Merhaba, ben Erol. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte WhatsApp konumunuzu sahte bir şekilde hem Android telefonlarda hem de iPhone telefonlarda nasıl gösterebileceğinizi Tenorshare'in iAnyGo isimli uygulaması ile birlikte sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi hem Android telefonlarda hem de Apple telefonlarda bu dediğim ayarı yapabiliyorsunuz. Yani ben şu an İstanbul Çekmeköy'deyim ama canlı konum göndermem gerekiyor. Bunu asıl bulunduğum konumda göndermek yerine Çanakkale'de kendimi gösterip o şekilde gönderebiliyorum. Eğer ki canlı konum vesaire gönderdiyseniz de yürüme efekti ya da bir yerden bir yere ayarlayıp o şekilde yürüme efektini yine yapabiliyorsunuz. Bu da gerçekten mükemmel bir özellik. Örnek veriyorum ki beş kilometrelik bir yol var. Ara sokakları bile kendisi ayarlayıp o şekilde belirlediğiniz hızda yürüme ya da arabayla gitme gibi bir canlı konum yanılgısı yapabiliyor. O zaman gelin nasıl yapıldığını sizlere hızlı bir şekilde göstereyim. Şimdi konum değiştirme uygulaması dediğim gibi hem iOS için hem de Android için burada istediğiniz şekilde istediğiniz telefonda kullanabiliyorsunuz. G P S'te konum değiştirmeyi iPhone telefonlarda Jailbreak ya da Android telefonlarda root olmadan istediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz. Oyunlarda hareket yönünü esnek bir şekilde kontrol edebilmek için G P S kumandası var. Bunu da zaten demiştim. WhatsApp, Facebook gibi bütün yerlerde dediğim gibi değiştirebiliyorsunuz. Bunun dışında gördüğünüz gibi burada zaten açıklamasını yapıyor. Tinder'da vesaire de değiştirebiliyorsunuz. Oynarken yönünü serbestçe ayarlayabiliyorsunuz. üç yüz altmış derece yön vesaire her şey bulunuyor. Yani gerçekten kapsamlı bir şekilde kullanabilirken tek nokta ve çoklu nokta olarak seçenekler var. Hemen bunları da göstereyim. Gördüğünüz gibi çoklu nokta seçip bu şekilde adres adres götürebiliyorsunuz. Ücretsiz indirin kısmından bunu bilgisayarımıza indiriyoruz. Buradan doğrulanmış dosyayı indir diyoruz ve bilgisayarımıza bu dosyayı kuruyoruz. Şimdi iAnyGo uygulamasına girdiğimiz zaman burada birkaç tane seçenek var gördüğünüz gibi. Öncelikle ilk seçeneğimiz Change Location. İkinci seçeneğe geldiğimiz zaman ikinci seçenek ise bir bölgeden bir bölgeye istediğiniz hızla seyahat etmenize olanak sağlıyor. Burada ivmesini ya da hızını ayarlayabiliyorsunuz. Multi-spot kısmında ise birkaç tane durak ekleyerek oralara uğrayarak giderken bir de joystick ile hareket etme özelliği var. Joystick ile de birlikte istediğiniz yöne istediğiniz şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Şimdi bunun için telefonumuzu direkt bilgisayara bağlıyoruz. Bilgisayara bağladıktan sonra Change Location kısmında Enter diyoruz. Zaten iPhone'umuzu bu şekilde algılıyor. Next dememiz lazım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bağlantı sağladı. Şimdi bu bağlantıyı sağladıktan sonra da gördüğünüz gibi asıl konumumuz burası. Bu konumla birlikte istediğimiz bir location'a, yani istediğimiz bir yere hemen direkt ışınlanabiliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi beni başka bir yere ışınladı. Burada birazdan bir telefon ekranına yansıyacaktır. Start dediğimiz zaman yan taraftaki seçenekten direkt bizi oraya ışınlayacak. Evet, gördüğünüz gibi ışınlanma hemen gerçekleşti. Yani Pokemon Go uygulamasında da zaten bunu görebiliyorsunuz. İstediğiniz yerlerde istediğiniz şekilde bulunabilirken hedefleyerek gitme seçeneği de var. Seçtiğiniz konumdan istediğiniz şekilde hızını da ayarlayabiliyorsunuz. Burada hızınız motor hızında mı olsun, yürüyüş hızında mı olsun, yoksa Araba hızında mı olsun diye seçiyorsunuz. Süresini de ayarlayabiliyorsunuz. Süresini de ayarladıktan sonra da Start the move diyorsunuz. Yani harekete başla diyorsunuz. Harekete başla dedikten sonra zaten seçtiğiniz konuma yavaş yavaş ilerlemeye başlıyor. Bunu ayrıca yaparken de rota olarak belirliyor ve rota üzerinden gidiş yapabiliyorsunuz. Peki üçüncü seçenek nasıl çalışıyor? Üçüncü seçenek de ise şu şekilde çalışıyor. Hemen üst taraftan seçiyorsunuz. Üst taraftan seçtiğiniz bu seçenekle belirlediğiniz birkaç nokta oluyor. Bu noktalara tek tek vararak yol haritanızı oluşturuyor. Ben burada bir, iki, üç, dört, beş, altı diye seçimler yapıyorum. İsterseniz siz daha uzak konumlara yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra da hızını ayarlıyorsunuz yine. Hızını ayarladıktan sonra da tekrar sayısını da ayrıca yukarıdan ayarlayabilirsiniz. Yani isterseniz beş tekrar, isterseniz yüz tekrar şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Start the move yani harekete başla kısmına tıkladığımız zaman tekrardan gördüğünüz gibi Pokemon Go oyununda da bu şekilde yavaş yavaş hareket etmeye başlıyor. Normal uygulamamızda da hareket ettiğini kendinizce görebilirsiniz. Son olarak da joystick kısmı ile de birlikte hızınızı yine seçiyorsunuz üst taraftan, karakterinizi ya da G P S'inizi hareket ettirebilirsiniz. Lakin bu fazla sağlıklı olmuyor. Yollardan vesaire evlerin üstünden geçiyor. Eğer ki hani birisine konum olarak canlı konum takibi falan gönderecekseniz bu şekilde yapmanız sağlıcaklı olmayacaktır. İkinci ya da üçüncü seçeneği seçmeniz daha mantıklı olacaktır. Joystick'i sadece oyunlarda kullanmanız kendimce daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Siz de bu şekilde konum değiştirme uygulamasını kullanabilirsiniz. Ayrıca uygulamamızı yüzde indirimli olarak indirebiliyoruz. Bir aylık lisans otuz üç sent, bir kerelik lisans yirmi iki sent, bir yıllık lisans on bir sent, ömür boyu lisans bir sent. Gerçekten çok çok ucuz bir miktar. Yani bu kadar ucuz miktarlara bu şekilde kullanabiliyorsunuz. İki bilgisayar içinde seçenekler var. Bunun dışında bundle sale şeklinde de seçenekler var. O şekilde kullanabilirken yüzde yirmi indirimi de buradan alabiliyorsunuz. Buradaki kodu gelip kopyaladığınız zaman en son satın alma kısmında bu kodu yapıştırarak yüzde yirmi indirim kazanabiliyorsunuz.